Merhaba arkadaşlar, bölüm on sekiz, iki bin on iki yılından bir soru. Z tam sayılar kümesi olmak üzere diyor. Tam sayılar kümesinden kastı örneğin eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi sayılar ve bir, iki, üç gibi sayılar. Bu sorun var, kusura bakmayın. Z tam sayılar kümesi olmak üzere x kare küçüktür iki A'da, B'de de x kare küçüktür on sekiz diyor. Şimdi önce A kümesini ele alalım. Neyin karesi ikiden küçük olabilir? Eksi bir, sıfır, birin. Eksi iki veya ikiye ulaştığı anda karesi ikiden büyük oluyor. İkinci kümede on sekizden küçük olması için eksi dört örneğin karesi on altı, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört var. B'de olup A'da olmayanlar hangileridir? Bu işaret o anlama geliyor. B'de olup A'da olmayanlar. Şu üçü var. Bunları çıktığımız zaman, yani şu üçünü bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eleman var. Cevabımız C seçeneği.